Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hikaye okuyacağız. Kolay arkadaşlar, bayağı bir kolay aslında. Ben size bu sayfayı okuyacağım. Şu sayfayı. Arkadaşlar şimdi okuyorum. Onat, onat, ot al. Onat, ata, ot al. Onat, ata, ot at. At, onat, at. Onat, ata, ot, at. Arkadaşlar beşinci sayfaya geçtik. Okuyorum. Ona anlat. Talat anlat. Onat a anlat. Tontona olan ne? Ona anlat. Anlat. Talat anlat. Onat a anlat. Arkadaşlar şimdi kaçıncı sayfa? Altı. Altıncı sayfaya geçtim. Ok, a, Okan. Okan ol. Okan ol. Ali ile el ele ol. İsmail ile kol kola ol. Nil ile el ele ol. Lale ile kol kola ol. Arkadaşlar şimdi yedinci sayfayı okuyacağım size. Toka tak. Ekin toka ta al. Ekin telli toka al. Ekin telli toka a, tak. Tak ekin tak. Minik telli toka tak. Arkadaşlar hep eskiden ablam okuyordu. Ben ablam aşırı kıskanıyordum. Ben neden okuyamıyorum diyordum. Ben ne zaman okumayı öğreneceğim diyordum. Şimdi birazcık birazcık okumayı öğrendim yine de arkadaşlar. Bu kadar. Oku. Tekin oku. Oku. Tekin oku.
Tek tek oku.
Damatlı grup arıyor.
E, ay, tane tane oku. Oku oku anlat. Oku oku anla. Utku utku un al. Un on kilo o o ay
Evet, on.
on un al.
On.
Kilo
Hı hı.
un al. Utku unu ele. Unu elekle ele. Ele Utku ele. Unu elekle ele. Arkadaşlar onuncu sayfaya geçtim. Kuru nane. Erkan atar ana tarla al.
Ta.
Nane ek. Ek. Erkan ek. Nane ek. Kurut. Erkan kurut. O nane naneleri kurut. on kilo, on kilo, kilo kilo nane kurut.
Hayır.
on birinci sayfaya geçtim. Renkli al. Ekin al. Renkli kartlar al. Renkli renkli al. Renkli kutular al. Al. Ekin al. Renkli renkli al. Altın altın takı. Itır. Takı tak. It, takını tak.
Hayır. Takını.
Itır. Takı.
Takın.
Takın.
Evet. Doğru söylüyorsun için.
Takın. Takını takını.
Hayır aşkım, buradayız.
He, unuttum.
Evet. Itır takın.
Kırık.
Hı hı.
Itır altın takın kırık. Itır a a a
Hayır, buradasın.
tak ın takın onar takını onar.
Takın değil.
Itır altın takını onar. Itır altın takını onar.
Hayır.
Ay. Tak. Arkadaşlar bazı harflerde şaşırıyorum ama yani geriden okuyorum oluyor. Şimdi on iki, on üç, on üçüncü sayfa. Ben on ikiyi okumuştum, göstermeyi unuttum. <laughs> Kukla Cookie. Kukla Cookie nerede? Ay kimin?
Evet.
Kukla Cookie Akın'ın. Akın o kol kimin?
Kimin?
Ki, kimin kolu? O kol
Hı.
kukla
Hayır. Okul. Kimin koluymuş?
bir dakika.
Buradasın.
Cookie'nin kolu.
Evet.
Kukla Cookie ay kukla ay Cookie
Hayır. Hayır. Heyecanlanma. Bekle biraz.
Cookie kolunu
Cookie'nin.
Cookie'nin kolu kumlu.
Hı hı.
Akın'ın eli ek ay el i Akın'ın eli unlu.
Evet.
Ee, on dördüncü sayfaya geçtim arkadaşlar. Okul o okul kimin okulu? O okul Mine'nin okulu. O okul kimin okulu? O okul ilk İlkenin okulu. O okul kumlu
Hayır. Ku.
ku e, kule li ilkokulu. Arkadaşlar ata, e, Anıtkabir'e gitmeyenler bence gitsin. Yani çok güzel bir yer. Ben bir keresinde gitmiştim yani. Ee, orada müzelerde Atatürk'ün bütün eşyaları var. Kıyafetleri, sonra kılıçları, her şey var. Cüzdanları, kimliği. Bir dakika ben. Arkadaşlar bunu da okuduktan sonra videomu bitireceğim. Komutan Umut. Ok, u, Umut, oku. Oku, Umut,
Mutlu.
mutlu ol. Oku, Umut, mut, k, kom, utan ol. K, komutan ol. Mutlu ol. Ok, u, oku,
Mutlu.
mutlu ol. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve beğeni.